Peki o zaman Adem neden diğerlerinden daha farklı bir role sahip? Belki de o, dünya dışı bir insan ırkının genetik dokunuşuyla donatılmış özel bir insan türüydü. Ve Ademler göksel Aden cennetinde çoğaltılıp eğitildikten sonra yeryüzüne indirildiler. Eğer durum tam da böyleyse, ilk insanlar neden mağara devri değil de bilgeliğe açılan bir yolun yolcuları oldular ki? Genlerimizde gerçekten dünya dışı bir iz saklı mı diye merak ediyorsanız bu içerik tam size göre. Ya tüm dünya insanlığın kökeni düşündüğümüzden çok daha gizemli ve evrensel bir sırla bağlantılıysa?